Herkese merhabalar sevgili arkadaşlar. Kasım ayında akrep burçlarının yapacağı eylemler, alacağı kararlar, kariyer, iş, para konuları ve aşk hayatlarında neler yaşayacaklar diye kartlarımızı öncelikle karıştırıyoruz. Şimdi burada akrep burçlarının geçmiş hanesindeki yaptığı eylemlerde, davranışlarda asılan adam kartımız geldi. Şimdi burada geçmiş hanesinde bir takım basma kalıp değiştiremediğiniz düşünceler, hep aynı bakış açısıyla yaklaştığınız bir takım olaylar varsa bu düşünceler, bu bakış açısı sizi hasta etmiş olabilir. Çünkü burada hep aynı düşüncelerle, hep aynı bakış açısıyla konuya yaklaşmak size tabii ki ilerleme kaydettirmemiştir. Çünkü asılan adam zaten gecikmeler yaşattıran bir karttır. Gerek ilişkilerde, gerek iş hayatınızda, gerek parasal konularla veya aile içerisindeki durumlarda bir takım gecikmeler yaşamış olabilirsiniz. Çünkü Neptünyen bir karttır asılan adam ve burada bir takım bulanıklıklar, kafa karışıklıkları, belki de bir tıkanıklık yaşama, ilerleyememe, çok fazla fedakarlık yapma ve bundan yıpranma, fazla teslim olma durumları olmuş olabilir. Zaten burada geçmiş hanesinde bir konu üzerinde belki bir takım şartların olgunlaşmasını beklemiş olabilirsiniz ve bakış açınızı da değiştirdiyseniz şayet derinlemesine düşünüp irdelediyseniz de başarı vaat eden bir karttır. Yani geç verir ödülünü ama e, biraz dediğim gibi bakış açımızı değiştirdikten sonra bazı şeylerin yoluna girebileceğini söyler. Çünkü geçmiş hanesinde olaylar sürüncemede kalmış olabilir. Bir takım bulanıklıklar, netlik olmamış olabilir. Kendimizi tıkalı kalmış durumlar içerisinde hissetmiş olabiliriz. Yani burada e, yapmanız gereken aslında bakış açınızı değiştirip e, biraz da böyle yaşadığınız konular içerisinde enine boyuna, ibine dibine düşünmek ve ondan sonra hareketsel eylemlere geçmek e, dürtüsünde olmanız. Ondan sonra hareketsel eylemlere geçme e, konusunda e, bilgili olmanız gereken bir geçmiş hanesi var burada.
Kasım ayı içerisinde ise şimdi burada Kupa sekizlisi kartımızın gelmesi. Yani e, Kasım ayı içerisinde yapacağınız eylemler, geçeceğiniz hareketsel eylemler doğrultusunda burada kafanızda oturmayan bir şeyler oluşabilir. Bir şeylerin yolunda gitmediğini düşünebilirsiniz. Hani yani yanlış olan bir şey var, benim kafama oturmayan bir şey var. E, bu yüzden ben bir şeyleri noktalamam gerekiyor. Acı da olsa bir şeyleri sonlandırmam gerekiyor düşüncesi içerisinde olabilirsiniz. Bu iş hayatınızda da ikili ilişkilerde de bu şekilde olabilir. Ya iş hayatınızda çalışacaktır, ya ilişki hayatınızda çalışacaktır ya da her iki durumda da bu kartı deneyimleyebilirsiniz. Acı verici bir gidiş var. Sanki bir şeylerden uzaklaştırılmaya mahkum bırakılacak gibisiniz. Çünkü zorunlu bir gidiş var. İstekli bir gidiş yok. Yıkık bir durum var burada. Bir takım vedayı simgeliyor. Belki ilişkilerde karşı tarafı terk etme durumları olabilir ya da terk edilebilirsiniz. Burada baktığımızda e, bir takım haksızlıklar yapıldığını düşünebilirsiniz size karşı. Belki haksızlıklara uğradım, işte bu yüzden kendime güvenemiyorum artık, adım atarken güvensizliklerim var. Belki utangaç tavırlarınız yüzünden de bir takım ilişkiden vazgeçişler olabilir Kasım ayı içerisinde veya evliyseniz eşlerden biri evi terk edebilir. Biraz Kasım ayı sizin için zorlayıcı olabilir ilişki bakımından baktığımızda ya da iş konularında işten çıkarılma ya da iş hayatınızda ortaklardan birinin gitmesi, bir takım vedayı simgeleyen durumlar var burada. O yüzden birazcık kafamıza oturmayan bir şeyler olabilir. Bakalım bunu ilişki mi yoksa iş hayatınızda mı deneyimleyeceksiniz? Yorum kısımlarına yazabilirsiniz deneyimlediğiniz durumları. Çünkü gelecek hanesinde dediğim gibi Kasım'da kafanıza oturmayan bir şeyler, belki de gelecek hanesinde burada baktığımızda çok fazla ruhsal çöküş, canınızın yanması, kalp ağrısı, biraz dibi göreceğimiz zamanlardan bahsediyor. Yani kılıç üçlüsü kartı sert bir karttır. Yalan, dolan, arkanızdan iş çevrilmeleri, işte aldanmalar, aldatılmalar, bu tarz konuları kapsar. Zaten Kasım ayı içerisinde de yapacağınız eylemlerde kafanızda oturmayan bir şeyler olacak. Yolunda gitmeyen bir şeyler hissedecektiniz. Belki bir şeylere veda etme düşüncesi içerisinde olacaksanız şayet bunu gelecek hanesinde keskinleştirebilirsiniz. Çünkü kılıç üçlüsü kartı dediğim gibi bir takım aldanmalar, yalanlar, dolanlar, can yanması, karşı taraftan duyabileceğimiz ağır yaralar, ikili ilişkilerde ayrılıklar, üzüntüler, belki terk edilme durumları biraz travmalarla bağlantılı bir karttır. Biraz zor süreçlerden geçebilirsiniz. Ruhsal sıkıntılar, yara verilen bir durum olabilir. Burada hani içim karardı, kalbim sıkıştı hissiyatı veren bir karttır. Ruhsal çöküş yaşatabilir. Birazcık e, hareketsel eylemlere geçerken daha temkinli olmanızda fayda var.
Kararlarınıza geldiğimde ise şimdi burada geçmiş hanesinde Aziz kartının gelmesi. Sabit fikirli insanlarla uğraşmış olabilirsiniz ya da siz çok sabit fikirli davranışlar içerisinde bulunduysanız aldığınız kararlardan dönmemiş olabilirsiniz. Çünkü burada sabit fikirlilik var, kendi bildiğini okuyan insanlar var. Hani biraz değişime kapalı bir yapı var. Belki siz aldığınız kararlarda bu şekilde davranmış olabilirsiniz ya da karşınızdaki insanlar çok gelenekselci, çok dar görüşlü, bir konu üzerinde sabit fikirlilikten yana mücadele vermiş olabilirsiniz. Ve geçmiş hanesinde Boğa burcu bir kişiden destek görmeyi de, manevi öğüt almayı da Aziz kartımız bizlere veriyor. Kasım ayı içerisinde alacağınız kararlarda gayet adaletli bir şekilde ilerlemeyi düşüneceksiniz. Çünkü zaten adalet kartımız geldi. Burada size bir takım e, haksızlıklar yapıldığını düşünüyorsanız ilahi adaletin yerini bulacağını düşünebilirsiniz. Bunun için hareketsel eylemlere geçebilirsiniz. Çünkü burada dengeyi ve düzeni oturtturmak için e, bir takım adil kararlar alma eğiliminde olacaksınız. Karar vermeyle bağlantılı bir karttır. Zaten karar hanenizde geldi. O yüzden burada e, bir takım karar verme durumları içerisinde olacaksınız. Kasım ayı içerisinde doğru karar verildiğinde e, zaferi simgeleyen bir karttır. İlahi adalet durumlarını e, bizlere söyler. Burada yaptığınıza göre karşılık görme. Yani birinin canını yaktıysanız e, ilahi adalet yerini bulacaktır. Ya da size haksızlıklar edildiyse ilahi adalet tekrar sizin açınızdan olumlu yönde yerini bulacaktır. Yani mantıklı kararlardan bahseder. Duygusal karar kesinlikle almayın Kasım ayı içerisinde. Çok sert ve keskin bir karar da olabilir bu sizin için. Ama e, eğer ki bir takım adaletsizlikler yapmadıysanız ilahi adalet sizden yana iyi çalışacaktır ve geçmişte emeklerinizin karşılığını Kasım ayı içerisinde alacaksınızdır arkadaşlar. Bir mahkeme konunuz da varsa, savaştığınız bir konu varsa Kasım ayı içerisinde bu da sonuçlanabilir. Burada bir imza konusu olduğunda, sözleşme konuları olduğunda adaletli davranmanızı tavsiye ederim. Yoksa bedel ödeyebilirsiniz. Adil davranan kazançlı çıkar der bu kartımız. Bazen e, evliyseniz şayet e, burada e, boşanmayla da bağlantılı çalışabilen bir karttır. E, eğer evli de değilseniz bu iş hayatınız veya genel hayatınızda bir takım haksızlıklar, normal evlilik içerisinde de bir takım haksızlıklara uğradıysanız adaletin yerini bulacağını söyleyebilirim. Gelecek hanesinde ise burada değnek prensi kartımızın gelmesi. Bir takım şans ve fırsatlardan bahseder aslında. Güzel bir karttır. E, alacağınız kararlar neticesinde önünüze bir takım şans, fırsatlar gelebilir. Bunları değerlendirmek için hareketsel eylemlere geçmenizi tavsiye ederim. E, çünkü burada e, bir şeylere başladığınızda o hareketsel eylemi gerçekleştirdiğinde, çünkü değnekler hareketsel eylemlerle bağlantılı kartlardır. Burada mücadele ettiğimizde, hareketsel e, eylemlere geçtiğimde bize şanslı fırsatlardan e, bahsediyor açıkçası. Koç, Aslan, Yay burcu birinden bu süre zarfında gelecek hanesinde haber alabilirsiniz. Daha yirmili yaşlara yakın Ee, burada başlatma enerjisini aktif etmek için, belki karar almak için bu haberi bekliyor olabilirsiniz ya da alacağınız bu haber size bir takım kararlar alma eğilimine sürükleyebilir. Haberci ve harekete geçirici bir karttır. Mücadele edersek güzel haberler alacağımızı bizlere söyler. Burada mücadele var, hareketsel eyleme geçmek var. Güzel başlangıç ve gelecek güzel haberleri simgeliyor aldığınız kararlar neticesinde. Aşk hayatınızda baktığımızda belki de Koç, Aslan, Yay burcu birisiyle bir adım atma enerjisi içerisinde olabilirsiniz. Yani ilişki bakımından güzel bir teklif bu burçlardan size gelebilir. Kariyer, para, iş konularına geldiğimde ise şimdi geçmiş hanesinde bu parasal konularla ilgili ya da bulunduğunuz iş yeriyle alakalı, kariyer durumuyla alakalı bir mahkemeniz varsa gerçek bir mahkemeyi de simgeleyebilir. Burada iş yerinizdeki insanlarla bir muhakeme yapma durumlarını da simgeleyebilir. Yani bir yüzleşme, bir hesaplaşma, herkesin her şeyi konuşması gibi durumlarla da bağlantılı çalışıyor. Dediğim gibi bir takım yüzleşmeler yaşamış olabilirsiniz. Bir takım burada karar vermeniz gereken para ve iş konularıyla bağlantılı olarak e, karar aşamasında olmuş olabilirsiniz. Hani artık ben bu konuyla ilgili bir karar vermem gerekli düşüncelerinde bulunduğunuzu söylüyor. Dediğim gibi gerçek bir mahkemeyle de bağlantılı olabilir. Bir konuyla ilgili hesaplaşma, bazı defterlerin kapanması, bir tartışma yaşama. Eğer siz suçlu değilseniz o tartışma sizin açınızdan pozitif geçmiş olabilir. Burada kozların paylaşılması var, sırtınızdan yüklerin kalkması ya da sizi yoran engellerin bu parasal konularla ilgili veya iş kariyer konularıyla ilgili bir takım sizi yoran engellerin ortadan kalkmasından da bahsediyor tabii ki. Ama burada plütonik bir karttır mahkeme kartı. İyi olanı güçlendirirken kötü olanı yıkar. Biraz yargılanmayla bağlantılı bir karttır. Büyük değişim, dönüşüm, e, parasal ve iş konularıyla ilgili. Belki herkesin her şeyi konuşması, bir takım hesaplaşmalar yaşamış olabilirsiniz geçmiş hanenizde. Kasım ayı içerisinde ise şimdi burada E, tılsım üçlüsü kartımız geldi. Tılsım üçlüsü kartı e, aileyle birlikte bir iş yapmak ya da burada ortaklaşa bir takım işlere e, girişmek e, durumları söz konusu olabilir ya da ortak bir projede çalışmak, mevcut işiniz içerisinde ortaklaşa bir çalışma e, konumu oluşabilir Kasım'da. E, burada bir şeyleri beğendirmek, bir şeyleri onaya sunmak, birilerinin onayını alıp ilerleme konuları gündeminizde olacak. Yani bir takım iş teklifleri gelebilir, karlı büyüme var, bir proje üzerinde ortak çalışma var. Yani güzel bir uzun vadede gelebilecek başarıları simgeliyor. Dediğim gibi karlı ortaklıklar, kazançlar ama burada el emeğine bağlı biraz efor sarf edince bir şeyleri e, karşı tarafa sunup onaylatmak, beğendirme e, dürtüleri içerisinde olacaksınız. Bir takım iş fırsatı kolluyorsanız beklediğiniz iş fırsatı da gelebilir size burada.
Çalış.
Çalışmıyorsanız da el işiyle para kazanabileceğinizi de söyler. El emeğiyle para kazanmayı da verebiliyor. Çünkü burada bir tamamlanmaktan bahsediyor. Yeni bir takım müşteri gelebilir. Bir müşteriyle muhatap olmayı, bir şeyleri beğendirmeyi bizlere burada sunuyor tılsım üçlüsü kartımız. Yani bir iş anlaşması da yapabilirsiniz Kasım ayı içerisinde. Ortaklaşa konularla, anlaşmalarla bağlantılı olarak bu kartımızı deneyimleyebilirsiniz. Şimdi e, gelecek hanesine baktığımda ise burada e, sorumluluk almayı abartabilirsiniz. Hayır demeniz gereken şeylere evet derseniz çok fazla yorulacağınızı, bitkin bir ruh haline girebileceğinizi, yani önünüzü göremeyeceğiniz bir takım süreçlere girebileceğinizi söyleyebilirim. O yüzden iş hayatınızda parasal konularla ilgili sorumluluklarınızı lütfen paylaşarak ilerlemeye çalışın. Çünkü değnek onlusu burada çok fazla sorumluluğun altına girmek, kaldıramayacağınız kadar yükün altında e, ezilip kalmak ve e, bütün sorumluluğu üstlenmekten bahsediyor. Haliyle burada bütün yükü aldım, her şeyi tek başıma yürütüyorum ama çok yoruldum, önümü göremiyorum hissiyatına kapılabilirsiniz. Ruhen çökme, bitkin durumlar içerisinde kalma, yani burada sorumlulukları paylaştığınızda gelecek başarıyı simgeliyor. Yorulacağınız durumlardan bahsediyor. Lütfen paylaşmayı öğrenin. Bu süre zarfında kimseye borç vermeyin ya da kefil olmayın. Çünkü sizi zorlayabilecek bir takım durumlar içerisinde kalabilirsiniz. Aşk hayatınıza geldiğimde ise burada Para Kralı kartımız geldi. Şimdi geçmiş hanesinde güzel bir ilişkiye başlamak, sizi tatmin edici bir ilişkiye başladığınız durumlardan bahsedebilirim. Çünkü maddi olarak da manevi olarak da güzel bir tamamlanma verir. Özellikle para kralı, tılsım kralı dediğimiz top seviyede olan bir karttır. Burada ikili ilişkilerde sizi tatmin edici bir ilişkiye başlamak ya da mevcut ilişkinizde bir takım sıkıntılar, problemler varsa bunları aşmış olabilirsiniz. Güzel bir karttır. Bir erkekten gelebilecek desteği de kapsıyor tabii ki. Boğa, Başak, Oğlak Burcu, bir erkekten destek görme, ilişkiler konusunda veya hayatınıza bu tarz güçlü konumda bir adamın girmesi, daha lüks, daha konfor, daha gösterişe düşkün bir kişilik. Burada dediğim gibi Boğa, Başak, Oğlak Burcu bir partner olabilir bu. Burada baktığımızda ikili ilişkilerde evliliğe gidebilecek bir ilişki yaşamaya başlamış olabilirsiniz. Sadık bir eş beklentiniz ya da sadık bir partner beklentiniz olmuş hep. Burada sadakat sizin için geçmiş hanesinde önemliymiş. Huzur, mantıkla ilerlemek, daha doğrusu mantık ilişkisini de verebiliyor. Dediğim gibi mevcut bir ilişkiniz varsa veya evliyseniz bir takım problemleriniz varsa onları çözmüş olabilirsiniz. Bir şeylerde tamamlanmak, yoluna koymak, huzurlu zamanlar ya da yeni bir ilişkiye başladıysanız bu evliliğe gidebilecek bir ilişki olabilir sizler için. Güzel bir karttır.
Kasım ayı içerisinde burada ikili ilişkilerde biraz parasal konular gündeminizde olabilir. Çünkü tılsım kartları ardı ardına geldi. Yani parasal konular ilişkinizi etkiliyor olabilir veya ilişkinize katkıda bulunuyor olabilir. Burada tılsım yedilisi kartımız özünde sabır ve bekleme olan kartlardan biridir. Bazı şeyleri acele etmemenizi tavsiye ederim. Çünkü zamanı geciktiren durumlardan bahsediyor tılsım yedilisi. Biraz ektiğinizi biçme kartı, aşkta emeklerinizin karşılığını alabilirsiniz. E, sabırla beklediğinizde muhakkak ki ödülünüzü alacaksınızdır. Burada e, bir haber bekliyorsanız partnerinizden Kasım ayı içerisinde bu haber size gelecektir. Çabanızın karşılığını alacaksınızdır. Eğer ki evliyseniz, e, bir bebek düşünceniz varsa hamilelik müjdesi alabilirsiniz. Ama bazen e, ikili ilişkilerde çok çabaladığımızda istediğimiz gibi bir şeyler yolunda gitmeyebilir. Ama o zaman ısrar etme özelliğini lütfen burada çalıştırmayın. Çünkü sabırla ilerleyin der. Yani akışta kaldığınızda her şey yoluna girecektir uyarısını verir. Evlilik hayatınızda bir şeyler satın almak, ev almak veya toprağa dayalı bir şey almak ya da satın almayla bağlantılı da çalışır. Burada kartımız parasal anlamda ikili ilişkilerde e, bir takım sorunlar, problemler varsa evliliğinizde bunları aşabilirsiniz. Dediğim gibi bir şeyler satın alabilirsiniz ama bir mücadele de burada tabii ki gerekiyor Kasım ayı içerisinde. Daha sonrasında gelecek hanesinde güç ilişkilerde e, gücü ele alabileceğinizi, yönetimi ele alabileceğinizi söyleyebilirim ama tartışmadan kesinlikle uzak durun.
İkili ilişki.
Bu kartın kilit noktası budur. Üzerinize düşen sorumlulukları muhakkak ki alın e, ki sorun yaşamamak adına. Çünkü burada üzerinize düşen sorumlulukları aldığınızda ve burada tartışmadan, e, uzlaşarak ilerlediğinizde, empati yaparak, naif davranarak, kavga enerjisinden uzak durarak ilerlediğinizde ilişkiyi yönetme gücü sizin elinizde olacaktır. E, çünkü burada e, güç kartı egodan uzak dur der. E, kavgadan, tartışmadan uzaklaşırsan e, ipler senin eline geçecektir. Cesurca ilerleyin, korkmayın uyarısını da verebilir. Eğer ki e, bir partneriniz yoksa hayatınıza birini almak için cesurca korkmadan ilerleyebilirsiniz. Bir şeylerin sorumluluğunu aldığınızda sonsuz gücü elinizde tutmaktan bahseder veya ikili ilişkilerde, evlilikte ego yapmadan ilerlediğinizde, güç dengelerini doğru kullandığınızda yönetim sizin elinize geçecektir. Güzel bir karttır. Kötücül bir yanı yok. E, ilişki bakımından baktığımızda gayet e, sorunsuz bir ay sizi bekliyor uyarısını verebilirim. Bazı şeylere acele etmeyelim. Sorun problem yaşasak da sabır ederek e, ilerlemek sizin açınızdan daha hayırlı olacaktır. Kasım ayı detaylı aylık burç yorumu da akrep burçları için bu şekildeydi. Destek amaçlı kanalıma abone olursanız da sevinirim.